Sevgili izleyiciler, Koya'daki yolculuğumuz sırasında bir şey öğrendik ve bunun doğru olup olmadığını test etmek amacıyla da buraya geldik. Bu görmüş olduğunuz yolda söylenenlere göre araba biraz sonra kendi kendine gidecek. Geri dönüşte de rampa olmasına rağmen duracak dediler. Biz de bilmiyoruz. Merak ettik. Hani çok akla mantığa çok da uymuyor baktığımız zaman ama gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım buradan çıkalım. Acaba bu araba kendi kendine gidecek mi? Dönüşte de duracak mı? Bir test edelim. Şimdi kameraman arkadaşım da yanıma binerse hemen bu testi gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi araba çalışır vaziyette. Hemen buradan başlayalım. Şu anda ayağımı kaldırdım. Normal bir yol burası. Evet, gördüğünüz gibi ayaklarım yan tarafta. Sadece elimle direksiyonu tutuyorum. Rampa aşağı iniyoruz şimdi de. Ayaklarım gazda değil. Rampa aşağı bir yoldayız. Sadece direksiyonu tutuyorum. Rampa aşağı ne kadar gidebileceğiz? Nerede duracak? Sevgili izleyiciler, bir de görmeniz için bu taraftan alalım istedik. Şu anda araba boşta. Gördüğünüz gibi. Evet. Geri vites alacağım. Ve ondan sonra nasıl gidecek yukarıya doğru ona bakacağız. Şu anda direksiyonda değilim. İnanılır gibi değil gerçekten. Hemen rampa aşağı gideceğiz. Kapıyı yine açalım. Normalde rampa aşağı gittiğimiz zaman bunun hızlı bir şekilde gitmesi lazım. Şu anda vitesi aldım. Evet. Boşa alıyorum. Görebilirsiniz. Şu anda boşta ve araba duruyor. Halbuki gitmesi lazım. Vitesi aldığım anda gidiyor. Boşa aldığım anda da kendiliğinden duruyor. Gerçekten çok ilginç. Bunun ne olduğunu bilemiyoruz. Dediğim gibi bilim adamları bunu daha net açıklayacaklardır. Ama sanıyorum ciddi bir doğa olayı bu. Merak edenler bu tarafa geldiğinde, bölgeye geldiklerinde Koya'ya gelip Koya Üniversitesi'nin karşısındaki bu alanda bunu test edebilirler.
Sevgili izleyiciler, magnetik alan gördüğünüz gibi tabelayla da belirtilmiş burada. Hemen şuradan görebilirsek. Buradan yukarıya çıkış alanı 240 metre. Yani 240 metre boyunca siz rampa yukarı boş viteste hiç gaza basmadan gidebilirsiniz. Dönüşte de 101 metre yine boş viteste isterseniz geri geriye, isterseniz aşağıya doğru gidebilirsiniz. Aşağı doğru gittiğinizde boş viteste olduğunuzda araba kendiliğinden stop ediyor. Kendiniz de gördünüz az önce. Bizim de gerçekten çok ilgimizi çekti. Siz de kendiniz kendi gözlerinizle gördünüz. Şuradan aşağısı rampa olmasına rağmen boş viteste giderken kendiliğinden araba stop etti. Yukarı doğru çıkarken rampa yukarı çıkmamıza rağmen yine boş viteste araba kendi kendiliğine çıktı. Vallahi artık diyecek bir şey bulamıyorum. İnanmayanlar gelsinler Koya'da, Koya Üniversitesi'nin karşısındaki bu alanda bunu test etsinler. Biz kendimiz test ettik ve kendi gözlerimizle gördük. Bizden söylemesi buradan Koya'daki yolculuğumuza devam ediyoruz.